gidiyor. Başka zamanda iki değnekten yürüyemez. Fırladı gitti herif. Kaçarsınız Mevla buyuruyor değil mi? Estaizu billah. فَكَمْ قَصَمْنَا مِنْ قَرْيَةٍ كَانَتْ ظَالِمَةً وَأَنْشَأْنَا بَعْدَهَا قَوْمًا آخَرِينَ فَلَمَّا أَحَسُّوا بَأْسَنَا إِذَا هُمْ مِنْهَا يَرْكُضُونَ لَا تَرْكُضُوا وَارْجِعُوا إِلَى مَا أُتْرِفْتُمْ فِيهِ وَمَسَاكِنِكُمْ لَعَلَّكُمْ تُسْأَلُونَ. قَالُوا يَا وَيْلَنَا إِنَّا كُنَّا ظَالِمِينَ. فَمَا زَالَتْ تِلْكَ دَعْوَاهُمْ حَتَّى جَعَلْنَاهُمْ حَصِيدًا خَامِدِينَ. Sadakallahu azim. Zalim olan nice memleketlerin milletini kırdık geçirdik. Arkalarından yeni kavimler inşa ettik, icat ettik. Buradaki zalimden maksat nedir? Sadece rüşvet yiyen, müteahhit değil, belediyeci değil, bayındırlık müdürü değil, onlar da var. Demirden çalan, tuğla yerine kağıt koyan, onlar da var. Ama içki içen, kumar oynayan, zina eden, faiz eden, hepsi zalim. Başka kimler var? Millete vaaz etmeyen hocalar da zalim. İçki içen, kumar oynayana bu haramdır yapma diyen şeyhler de zalim. Emri bil maruf nehy anil münkeri terk eden evliya geçinenler de zalim. Hepsi zalim. Niye azap gelince hep bir geldi? İnnen nâse izâ râ münkeran felem yugayyiruhu yûşikü en ya'umehullahu bi'ikâbi. Şeriatsızlık sokakta işlendiğini görüp de müdahale etmezlerse toptanın belasını Allah yakında verecek. Neme lazımcılık yapan da zalim. Adam cehenneme gidiyor, bu diyor bırak gitsin bana ne? Niye tutmuyorsun elinden bu haramdır demiyorsun adama, ateşe gönderiyorsun adamı? Nasıl hocalık, nasıl şeyhlik bu? Çekilmiş kenarına sabaha kadar zikir yapacak. Kurtaramazsın paçayı. فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ اَنْجَيْنَا الَّذ۪ينَ يَنْهَوْنَ عَنِ السُّوءِ. Maymuna domuza dönen ashab-ı sebt Davud Aleyhisselam zamanında bazıları terk edince, peygambere karşı gelince kimi kurtardık diyor? Bir tek kötülükten nehyedenleri kurtardık. Neme lazımcılık yapanlar günah işlemeseler de battılar. Allah bir memleketin altını üstünü getirmeyi meleklerine emretti. Melekler geldiler, o memlekette bir alime rastladılar ki peygamber gibi zikir yapıyor. Dediler ki ya Rabbi sen bizi yolladın bu memleketi batırma. Şurada bir alim var, onu da mı batıracağız arasında?
Mevla meleklerine vahyetti. Enbihi febde fe innehu lem yetemehhar vecuhu fi saaten kattu. Batırırken o alimden başlayın batırmaya. Çünkü onun yüzü bir kere benim yasaklarımın karşısında bozulmamıştır. İsyan gördüğü zaman suratı değişmemiştir. Bana ne demiştir, geçmiştir. Ondan başlayın batırma. Taberani hadisinde on sekiz bin alimin bulunduğu, peygamber gibi zikir yapan alimlerin bulunduğu bir kariye yerle bir edildiği geçiyor. on sekiz bin alim olduğu halde. Neden? Bana ne? Neme lazım? Etliye sütlüye karışmam. Ben gece teheccüdümü kılarım. Akşama kadar orucumu tutarım. Adam cehenneme gidiyormuş, beni alakadar etmez. Bu yüzden. Onun için sohbetlere insanları davet edin. Çağırın. Kendinizi anlatamıyorsanız bak burada konuşuluyor. Getirin bir kişiyi. Herkes birer kişi, ikişer kişi çağırsın. Sonra bela gelirse sarıklısı da gider, sakallısı da gider. Cübbelisi de gider, şalvarlısı da gider. Toptan gider. Çünkü Mevla korkutuyor estaizu billah. Vettekû fitneten. Bir fitneden korunun ki. Bu zelzele fitne değil mi? Musibet değil mi? Felaket değil mi? Ne ocaklar yıkıldı. Ana baba gitti, çocuk kaldı. Organ mafyası mı çaldı? Kim efendim götürdü? Böbreğini mi çıkardı? Ne kargaşa, ne fitne oldu yani. Acayip bir şey. Kıyamet yaşandı sanki. Küçük kıyamet. Gittim Gölcük'ü ziyaret ettim de belediye başkanı dedi, tam o saatte ayaktaydım dedi, İzâ zülzile aklıma geldi. O da ilahiyatçıdır. Kur'an'dan haberi var. Tam dedi İzâ zülzile aklıma geldi. Bir vurdu alttan dedi, yarım metre havaya bir defa bizi fırlattı. Adam diyor ki, yataktan bir kalktım diyor, küt yere. Ayakta durmak mümkün değil diyor. Bir daha kalktım ki üç kere devirdi beni diyor. Böyle vuruyor küt küt alttan. Böyle zelzele mi görülmüş dünyada? Ya, öyle. Bir fitneden korkun ki içinizden sadece zulmedenlere vurmaz. Şirk koşanlara, günah işleyenlere vurmaz. Ya seyredenlere, meyledenlere, destekleyenlere, neme lazım diyenlere toptanını kaplar. فَاعْلَمُوا اَنَّ اللّٰهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ. Bilin ki Allah'ın azabı çok şiddetlidir. Mevla buyuruyor, ben çok acıyıcıyım ama azabım da azabı elimdir. Nebbi ibâdi enni enel gafûrur rahîm ve enne azâbî huvel azâbul elîm. Dengeyi sağlayın. Bana çok ümit bağlayıp da tamamen bana karşı günahlar işlemekte kendinizde bir cesaret bulmayın. Yakarım çıranızı, batırırım ocağınızı. Yerle bir ederim sizi. Ne zaman ki bizim azabımızı hissettiler, zaten sallanmaya başlayınca hissettik, geliyor azap. Hem de çala çala geliyor. Öte öte böyle. Öyle bir ses duyuldu, öyle bir uğultu çıktı, öyle bir gürleme. Biz o kadar tam fark etmedik de hele o Gölcük ve İzmit civarı. Adapazarı tarafı nasıl hissetmişler ki?
Ev diyor böyle secdeye yatıyor kalkıyor. Secdeye yatıyor kalkıyor. Allah. Duvar böyle böyle eğildi diyor ki ağaca bitişti böyle doğruldu. Böyle gidiyor böyle. Tuttu mu Allah'ım tutuyor. Yıktı mı yıkıyor, tuttu mu tutuyor. Beş katlı evden üçüncü katı çekmiş almış. Üstteki iki kat duruyor, alttaki iki kat duruyor, üçüncü kattaki almış üçüncü katı böyle çekmiş. Akılla, mantıkla izahı yok. Temeli duruyor, üstü duruyor, altı duruyor, ortadan bir katı çekmiş almış. Neler yapmış kurban olduğum. iki yüz elli bin tonluk gemiyi almış dalga, şehrin ortasına koymuş, maket gibi böyle. Su çekilmiş geri. Bu <laughs> nereden geldi? iki yüz elli bin tonluk gemi. Getirmiş şehrin ortasına koymuş. Su gitmiş geriye. Giderken de gelirken de izi de yok hiç. Toprakta. Neler yapmış Mevla? Allah Allah. Ne işler? Irmakların yönü değil. Doğudan batıya atan ırmak, ırmak dönmüş batıdan doğuya akıyor şimdi. Kaynak sular fışkırdı bütün. Mısır tarlaları yandı. Allah Allah, bütün termal. Sular kaynadı. Ne kudretler! beş yüz tonluk kaya ortadan yarılmış. Ağaç böyle ortadan yarılmış. Yarısı buraya, ağaç ayakta. Yarısı burada, yarısı burada. Fay hattına tam gelmiş. Allah. E zemin bozuk, e zemin, müteahhit çürük. Aynı müteahhit yapmış siteyi aynı zeminde. Biri durmuş, biri gidiyor, gitmiş. Zemin aynı, müteahhit aynı. Bu bina yıkılmış, o bina duruyor. Bu kadar askerlik olur. Bizim azabımızı hissedince sıçraya sıçraya kaçmaya başladılar. Çekirge gibi böyle sıçraya. Hakikaten o gün öyle kaçıyor ki millet böyle, kimisi sürünerek gidiyor. Kafama kir işinmesin. Kimisi kafasına yastık bağlamış. Kimisi